Merhabalar sevgili YouTube. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Karşınızda yeni bir oyunda bugün buradayım. Açıkçası pek yeni değil. Çoğunuz biliyorsunuz zaten bu oyunu. Ben yeni olarak görüyorum. Ee, Romantizm Kulübü adında bir oyun buldum Steam'de. Yani rastgele gezerken gördüm. Bunu daha çok telefonda görüyordum, mobilde falan. Bu tarz oyunları daha çok orada görüyorum. Yani bu, bu mobildeki oyunları P C'de oynamayı çok isterim ama genelde oynayamıyorum. BlueStack bir tık sıkıntılı. Anlamadım. İndirdim denedim de olmadı yani. Neden bilmiyorum. Neyse ben bunu gördüm. Hoşuma gitti ve Türkçeymiş açıkçası. Hoşuma da gitti. Bir tane hikayeye girdim seçtim. Neydi? Berserker'in intikamı mı? Öyle bir şeydi. İsmini unuttum. Direkt beni buraya attı zaten. Buna bir bakacağız. Kısa bir bakış olacak. Merak ettim. Ben böyle hikayeli romantik şeyleri seviyorum açıkçası. Bakalım neler olacak. Ha, ayrıca de şunu söyle söylemek istiyorum. Ee, yorumlarda şöyle dün şey yazmışsınız. Ben bunu dün resmini attım TikTok'a. Birkaç kişi yazmış yorumlarda. Okudum onları. Yok bilmem neye hakaret ediyor. Yok şuna hakaret ediyor falan filan diye. Yani o Su Fatih Sultan Mehmet'le ilgili sanırım bir şeyler söyle yapmışlar. Tecavüz müdür, cartçı bir şeyler. Ben pek öyle olduğunu zannetmiyorum. Çünkü padişahların haremleri var. Haremleri olduğunda da yani ne bileyim o Avrupa'da ve Japonya'da tamamen farklı bir gözle bakılıyor. Siz biliyor musunuz bilmiyorum ama Avrupa'da ya da Japonya'da yaşayan bir insan haremi olan bir sultanı gördüğünde tabii ki de öyle düşünceler içinde oluyor. Çünkü elli tane kadını bir hareme tıkıyor fark et, farkındaysanız eğer. Orada da yani bir şeyler oluyor açıkçası. Tamamen içine girmedik tabii, bilmiyoruz ne olduğunu da. Bir şeyler oluyordur. Japonya'da bile yani bu farklı bir şekilde anlatılan şeyler var. Animeler var yani haremle ilgili yapılmış animeler var. Pek onları görmediğinizi varsayıyorum. Yani bunun yaptığı, bu oyunun yapmış olduğu şeyi de ben o yüzden anlayabiliyorum açıkçası. Yani Avrupa'da yaşayan insanla Türkiye'de yaşayan insan arasında çok büyük fark var. Aynı zamanda Türk aile yapısını hedef alıyor falan yazmış biri de. Yani Türk aile yapısı kalmadı. Aile yapısı değil de Türk, Türk değerlerini hedef alıyor yazmıştı. Türk değerleri mi kaldı Allah aşkına ya? Yani P K K ile mas- Şimdi beni konuşturmayın. Beni hapse attıracaksınız siz. Ben onun farkındayım. O yüzden fazla konuşmayacağım. Hepiniz ne olduğunu biliyorsunuz zaten gerçi. Her neyse. Uzattım çok. Oyuna geçelim. Fiziğini seç. Şimdi biz erkek miyiz kadın mıyız onu bilmiyorum. İnce, orta, dolgun. Kadınız herhalde. O zaman dolgun olsun. He, Avrupalı. Kıyafet seç. Ben başka başka yok mu ya?
Okey. Farklı bir kıyafet mi seçsem? Biraz daha düşün. Seçemiyoruz ki bacım yani. Sağ sol çıkmıyor. Bu ne? He. Ha, burada mı? Yok. Bir şey diyeceğim. Günlük demişsin. Seç demişsin. Her neyse zaten paramız yok. Bunu seç. Saç modeli. Oo. Ha ha, oklar buradaymış. Dur. Dur. O zaman kıyafetlere bir daha bakmak istiyorum. Okları göremedim. O kadar silüet çıkmış ki. Ben geri nasıl gideceğim? Geri gitmek istiyorum ha. Oo, hayır, en başa gitme. Geri gidecektin sadece. Ah tanrım. Ah. Saçıma bak ya. İğrenç. Evet, bu da bir internet istiyor. O da benim sıkıntı. İnternetim kapalıydı benim ya. Üf, hiç bana mı açacağım? Gidilmiyormuş <laughs> o anladığım kadarıyla. Bayağı bir denedim, olmadı. E olsun, bu da güzel. Sonra değiştiriliyordur herhalde. Aa, saç güzelmiş ha. Hmm. Bu da güzel. Aa, bu da güzel. Bu ne? He. Bu güzelmiş. Aa, bunlar elmasla mı alınıyor? Hmm. Ben bunu beğendim açıkçası ama bilemiyorum, platin gibi. Ama bu da çok güzel. otuz üç. Hadi verdim. Evet, internet bağlantısı istiyorsun gene. Ay, elmas kullanmak için internet istiyorsan bazı sıkıntımız var ha. Bu olsun. Farklı bir modemimiz. Yok yok, bunu, bunu seç. Tamam, devam et. Ekranın üst kısmına dokunup gardırop düğmesine basarak kıyafetlerini ve stilini değiştirmesi devam edeceğiz. Seçeneğini ayarla. Aha, erkekle aşk hikayesi, kadınla aşk hikayesi. Hem erkek hem kadın. Double. Double istiyorum. Açık ve ayrıntı üstü. Açık ve ayrıntı. İpuçları kendine göre ayarlayabilirsin. İpuçları ilk ipuçları kapat ipuçları. Okey, hikayeyi başlat. Yes. And and.
Oo, savaşçı. Ama ben siyahı sevmiyorum. Uzun saçlı erkek de sevmiyorum. G çeyrek kal oluyor. <laughs> Evet, bunlar gibi. Asteria'nın kırık kalbi mi? Öyle bir şeydi ya ismi oyunun. Asteria'nın kırık kalbiymiş. Yine yeni, yine yeni, yeniden. <laughs> Okey. Dikkat, bu hikaye şiddet ve cinsel içerik sahneleri içerir. Dikkat ve devam ve son haberler. Kötü şöhretli Goodlam adlı psikiyatri kliniği kapılarını yeniden açtı. Hatırlatalım, bir, bir zamanlar bu kliniğin hekimi baktığı hastasına vahşice saldırdı. Verilen cezanın toplumu tatmin etmesi ve halk arasında bir öfke dalgasına neden oldu. Tatmin etmemesi. Bu korkunç olaydan sonra bir ay geçti ve hasta hala komada. Ah, uzun okuma oyunları beni yoruyor. Saldırıyı gerçekleştiren hekim ile iletişime geçmeye çalıştık ama ne yazık ki şu an konumu bilinmiyor. Evet. Aha biz. <laughs> Nasıl bir ses tonuyla oynasam? Affedersiniz, radyoyu kapatabilir misiniz? Şoför itikar bir, itaatkar bir şekilde bu isteğe uydu ama ne yazık ki kendisi sessiz kalamadı. Taksi şoförü. Şoföre bak. <laughs> Eminim bu deli kadın çoktan ülkeden kaçmıştır. Ne? Ay, sizce bu adil mi? Tanrım, çeneni kapatacak mısın? Tanrım, çeneni kapatacaksın değil mi? Elbette adil değil. Kim bilir belki şu anda başka bir hastaya tutu not tutucu ile dövüyordur. Şoför dikiz aynasından kıza bakarak anlamlı bir şekilde başını salladı. Bu yüzden psikologlara gitmiyorum. Kazara bunun gibi hasta ruhlu biriyle karşılaşmak istemem. Ne alaka ya? Haberlerdeki hasta ruhlunun hemen arkada olduğunu oturduğunu bilsen. Araba sessizleştiği an kız yeniden kendi kabusuna döndü. Çok saçma bir şekilde başladık bu arada. Fitnat. Gözlerini, <laughs> ismimizi ben Fitnat yaptım. Gözlerini hastadan ayırmadan telefonu bulmaya çalıştı. Sevdiği birini kaybedince normalde son derece sağlıklı olan bu genç adam aniden akut psikoz belirtileri göstermeye başladı. Hasta. İtiraf edin doktor. Her gece rüyalarıma bilerek giriyorsunuz değil mi? Sizi incitmem hoşunuza gidiyor değil mi? Gidiyor biliyorum.
Fitnat genç adamı kışkırtmamaya çalışarak sakin ve yavaş şekilde konuştu. Yanınıza bir hemşireyi davet edelim ve konuşalım. Hayır. Canavar zaten burada. Nefesini duyabiliyor musunuz? O sizin için geldi. Ee. Adam sandalyesine fırladı ve sehpaya sanki hiç bir ağırlığı yokmuş gibi duvara fırlattı ve şaşkına dönen kıza saldırdı. Aa! Elleri ince boynuna öyle kuvvetle tutundu ki onun çığlığı kızı boğazına takıldı. Bir türlü çıkamadı. Şimdi yapacağın seçim hikayenin akışını değiştirecek. Bazı seçimler hikaye yazacak. Yol açar. Şu anda bir şey yapmazsan beni öldürecek. Yardım çağır. Kendini, kendini not tutucu ile koru. Not tutucuya koru. Fitnat telefonunu bulmaya çalışırken eline sehpadan düşen not tutucu geldi. Kız tereddüt etmeden onunla hastaya vurdu.
Kavga! Evet. Benim okulum. Evet. Parçalarım ne münasebet, yürü. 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 Allah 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 Allah.
Hastanın yüzünde ince ince kan aktı ama görünüşe göre adam bunu fark etmemişti bile. Daha fazla zaman yok. O zaten burada. Şimdi nasıl hissediyorsun Fitnat? Garip. Geldik hanımefendi. Sert erkek sesi kızı ağır anılarından çıkardı. Sen, biz azdık mı? Her şeye böyle şey yapıyoruz. Hani taksiciye vereydin o zaman. Hayrına. <laughs> Seyahat çantanı aldım, arabadan indi. Ah, bunlar da çok ağırmış. Şoförü parasını ödedikten sonra konağa doğru yürüdü. Ödemeyi temaslı mı yaptık? Asteria adlı dedektif ajansı korkunç bir üne sahipti ama kızın itibarı ondan bile daha kötüydü. Her ihtimale karşı kız iş ilanının olduğu gazete küpürüne bir kez daha baktı. Adres doğruydu. Tamam. Geri dönüş yok. Ama zile bile basamadı. Kapı aniden açıldı. Ah! Kapı önüne genç bir adam fırlanınca kız neredeyse düşüyordu. Siyahı sevmiyorum ama sen de var ya. Tatlım, sen de kimsin? Ben Fitnat, psikoloğum. Değerleme uzmanı pozisyonu, değerleme uzmanı pozisyonu için aradım. Psikolog demek. Ha. Adam dikkatli bir bakışla yavaşça kızı süzdü.
Muhtemelen Mikail'le konuştunuz. Zamanını boşa harcaman için, harcamaman için daha ciddi birine ihtiyacımız olduğunu hemen söylemeliydi sana. İş mülakatlarınız hep kapıda, iş mülakatlarınız hep kapı önünde mi yapılır? Önce kendinizi tanıtsaydınız en azından. Gerek görmüyorum. Eminim ki geri döndüğünde artık burada olamayacaksın. İşimiz zor. Kağıt dosyaları bir taraftan diğer tarafa katlamaya benzemez. Bazen kendini koruman bile gerekebilir. Kızın gözünün önünde hemen parke üzerinde kan gölünün, gölünün görüntüsü belirdi. Neyse, sen bilirsin tabii. Sağdan ikinci kapı, şefin odası. Gecikiyor, onu orada beklersin. Adam cevap beklemeden verandadan atladı ve uzaklaştı. Fitnat evin derinliklerine doğru ilerledi. Fitnat Queen ya. Deri bir koltuğa oturup durumunu düşündü. Of, çocuk çok yakışıklıydı ya. Düşündüğü bu. Bu noktaya nasıl geldi? Prestijli, prestijli bir kliniği bırakıp saçma sapan bir yere geldi. Oo. Bu ne ya? Fitnat. Uzun saçlı erkek de hiç sevmem. Hoş bir erkek sizi kızı bunaltıcı düşüncelerin arasında kurtardı. Yani biz baya baya azdık bu arada. Beklettiğim için özür dilerim. Adım Mikail. Telefonda konuştuk. Ben bu ajansın müdürüyüm. Mikail elini uzattı ve Fitnat titremeye çalışarak, titrememeye çalışarak karşılık verdi. Memnun oldum. Güçlü dostane bir el sıkışma onu biraz sakinleştirdi. Merhaba Mikail. Adam yavaşça çalışma masasına doğru yürüdü ve sanki, sanki düşüncelerini okumaya çalışıyormuş gibi dikkatli bir şekilde kıza baktı. Dürüst olmak gerekirse özgeçmişiniz beni etkiledi. Burada sıkılmayacak mısınız? Abartıyorsunuz. Hiç de değil. Psikiyatrist olarak çalışmışsınız ama bizim değerleme, değerleme uzmanına ihtiyacımız var. Yetkinliğiniz bizim mütevazi gereksinimlerimizden çok daha yüksek. O kadar yüksek ki beni reddetmeye mi kararlısınız? Bizim hep atarlı atarlı giderli konuşmalarımız peki. Sadece merak ediyorum, buraya gelme sebebiniz nedir? Psycho'yum. Tıp lisansım elimden alınması ve kariyerimin mahvolması olabilir mi? Aa, kızın diploması iptal edilmiş. Tanıdık geldi. Bazı seçimler inancı veya şüpheciliği arttırır. İnanç yolunda kahraman yeni olan her şey açıktır. Açık sözlü, dürüst ve daha duygusal. Bir şüpheci ise mucizelerin olmasından sıradan Ona gerçeği söyleyemem. Değişimin bana iyi geleceğine inanıyorum. Koşullar, koşullar bu şekilde gelişti. Bundan sonra psikiyatrist olarak çalışmıyor olmam, işimi sevmediğim gerçeğini değiştirmiyor ama güzelmiş. Yardım isteyenlere öyle ya da böyle yardım ederim. Ve sizin müşterileriniz bazen bir doktora ihtiyaç duyduklarının farkına bile varmaz. Mikail zarif ince parmaklarını sessizce masaya vurdu. Okey. <laughs> Size bu işte vazgeçirmem aptallık olur. Ama yine de açıklamam gerekiyor. Tam olarak ne yaptığınızı biliyor musunuz? Hayaletleri ve gölgelerinizi kovalıyorsunuz. Eski meslektaşlarımın sözlerine, sözlerine göre olağan dışı psikik hallerin doğasını mı inceliyorsunuz? Ne kadar ince bir tanım. Mikail sırıttı ve Fitnat bir an için hoş olmayan düşüncesini yüksek sesle dile getirdiğine korktu. İnsan zihnini incelemek sizin göreviniz. Biz ise doğa, doğaüstünün izlerini arıyoruz. Siz Volturi'ler misiniz? Ne oldu alacakaranlık? Görünüşte oldukça ağırbaşlı görünen bu adam ciddi bir şekilde konuştuğuna inanmak zordu. Umarım <laughs> bu bir tür sınavdır. Bir tür deneyimini özgeç bu tür bir deneyimi özgeçmişinize eklemek zor olacak. Mistisizme inanmıyorum. Tüm müşterileriniz yine aynı benim hastalarım gibi insanlar. Öyle demek. Şüphecilerle daha az önce çalışma hatırlıyorum. Mikail tek kaşını kaldırdı ve misafirlere sanki ilk kez bakıyormuş gibi baktı. Nasıl yapıyorsun ya onu? Açıkça meraklı kızın gözlerinin içine baktı. Kızın tüyleri diken diken oldu. Sanki bu açık gri gözlerin soğukluğu bedeni sarıp kıvrımlarını keşfediyor gibi hissetti. Uzun süren sessizliğe dayanamayan Fitnat ilk konuşan oldu. Umarım hiç sorun değildir. Hiç sorun değil. Açık fikirliliğe ihtiyacımız var. Mikail bakışlarını ondan uzaklaştırdı ve yine bak uzaklaştırdı ve yüzü yine duygusuz bir ifadeye büründü. Yarın avukatımız David ile görüşeceksiniz. Müvekkili evini bir iblisle paylaştığını iddia ediyormuş. Bu vakanın hemen bu vakanın hem sizin hem de bizim gelecekteki işbirliği konusunda karar vermemize yardımcı olacak. Mikail'in dikkati kızın seyahat çantası çekti. Nerede kalıyorsunuz? Sana ne? Henüz hiçbir yerde ama sanırım yakınlarda bir otel bulurum. Buna lüzum yok. Bütün çalışanlar bu evde yaşıyor. Eğer bu durum sizi rahatsız etmiyorsa uygun bir oda buluruz. Ha, hmm, kira yok, su yok, elektrik yok. Okey. Evdeki herkes benim kapıda çarp çarpışan o adam kadar kabaysa o zaman belki bir oda kirasam olur. Ya ne diyorsun ya varoş?
Mikail sanki düşüncelerini okumuş gibi hissetti. Her halükarda sizi, sizi acele ettirmiyorum. Bugün misafir odasında dinlenin, yarın akşam detayı konuşuruz. Yardımcımızı çağırayım, size buradaki her şeyi gösterecek. Mikail telefonu kısa yol tuşlarından birine bastı. David, yanıma gel. Yarın bu kişiyle mi işe gideceğim? Evet. Bu arada müşterinizin dosyasını okumak isterseniz diye düşünüyorum. Bir dakika onu bulayım. Mikail yığının dosya. İşte mülakatın bittiğini idrak eden bir eden Fitnat biraz rahatladı. Hmm. Burada işlerin nasıl yürüdüğünü merak ediyorum. Mikail'i incele, odayı incele. Ben Mikail'i sevmedim ya. Ama gene de seks olsun. Sex on the beach. Ya bu giydiği kıyafet çok gayce. Saçı çok gay. Yani erkek değil mi? Böyle keko bir erkek olacak. İncele kız. Kız onun yumuşak hareketlerini izlerken Mikail yavaşça belgeleri inceliyordu. Hmm. Parmakları o kadar zarifti ki kağıt, kağıda hafifçe dokunuyor, hipnotize ediyor, sessiz bir şekilde. Destur ya, daha yeni tanıştın ya. Bazı orospu. <laughs> Ama kızın meraklı bakışı daha ise gömleği neredeyse tamamen kapattı. Köpücük, köpücük kemiğine doğru. Fitnat vücudun üzerinden geçti. Yuh, fit vücudun üzerinden. Adamın bütün kıyafetleri üzerine o kadar iyi oturmuştu ki kız utandı. Ne kadar yakışıklı bir adam, acaba bana verir mi? Daha düzgün bir şeyler giymeliyim. Fitnat onun yüzüne bakma riskini aldı. Sanki bir tablodan çıkmış gibiydi. Hiç kusuru yokmuş gibi görünüyor. Hafif soluk tenli, mükemmel. İğrenç bu arada. Baby face erkek hiç sevmem. Saçları sanki salondan yeni, iğrenç, tam gayce. Bir saç teli çok düzgün. Mikail'in parmakları aniden durdu ve Fitnat dehşetin içinde yakaladığını anladı. Ona böyle baktığımı ne kadar zaman önce fark etti? <clears throat> Bir sorun mu var? Bazı seçenekler elmas karşılığında. Ben de kesinlikle var. Bence kesinlikle. Konuyu değiştirip saçınızda bir şey var. İltifat edelim. Bu kadar resmi giyinmiş gençlere rastlamak zor. Değişik geldi. Hepimiz çalışırken bu tarzda giyinmeye çalışırız. Çoğu zaman siz de takım elbise giymek zorunda kalacaksınız. Ama boş zamanlarınızda elbette başka tarzlar tercih edebilirsiniz. Ancak ben her zaman bu konuyu konuşmaya, konuşmaya açığım. Bunda herhangi bir sorun görmüyorum. Mikail dosyayı bir kenara koydu ve bir dahakine baktı. Omuzlarını silkti ve biraz daha rahat bir şekilde oturdu. Yavaşça hareketleri sırasında ceketin kumaşı kaslarını belli ediyordu. Böylesine sofistike bir adama göre harika bir fiziği var. Hayaletleri kovalarken mi kendimi Fitnat yine gözlerini alamadı ve yine aynı tuzağa düştü. Mikail alaycı gözleriyle karşılaştı. O neydi ismi? Hiç yavşayasım yok buna ama neyse, bu kadar resmi gibi. Bir dakika ya bunu. Oo, bir de aynı şeyi bana niye söylettiriyorsun ya? Ben bunda bir şey yaşamadım. Buna elmas harcamam bu arada. Kimse kusura bakmasın. Yok mu? Yorgunluğum, yorgunum. Affedersiniz, bugün benim için zor bir gündü. Anlıyorum, çok normal. Bakışlarını kontrol etmeyi öğrenmen gerekiyor. Ve dilime dikkat etmeyi. <clears throat> Jeremiah, diline hakim olman gerekmez mi? <laughs> O geldi aklıma. Bu David hangi cehennemde kaldı ya? Mikail bulduğu dosyayı kıza uzattı. Bizim yel değirmeniyle savaşan bir avuç tuhaf adam olduğumuzu düşünüyorsun. Ama bu doğru değil. Düşünmüyorum. Aniden kendini haklı çıkarmak istedi ama Mikail sözünü kesti. Gerek yok, fikrinizi değiştireceksiniz, göreceksiniz. Onunla tartışmak istemeyen Fitnat kendini dosyaya gömdü. Başlık sayfasında yer alan polisin amblemi vardı. Bunlar polis belgeleri. Evet. Belki muhbirimizle tanışırsınız. Fitnat şaşkınlıkla kaşını kaldırdı. Bu tür kurumlardaki dedektiflerin sıklıkla polisin çalıştığını biliyordu. Ama hiç tam tersini duymadı. Polis onlara hesap veriyormuş. Bu nasıl bir ajans? Koridorda hızlı adım sesleri duyuldu. Ah. Hmm. Adam, ismi de adam ama. Hadi bakalım, nerede bu işti dünyanın en iyi iş ortağı? Uzun boylu, gözleri parlayan genç adam kasırga gibi odaya daldı. David, Fitnat'la tanış, tanış lütfen. Daha önce biriyle tanışmak hiç bu kadar hoş olmamıştı. David'le sıkışmak yerine kızın eline hafifçe dudaklarıyla dokundu. Ha, öptü ya. Yarın akşam sizi ofisimde bekliyor olacağım. Umarım cevabınız olumlu olur. David açık kapının önünde duruyordu. Elbette olumlu olacak. Bu iblis evinde çok eğleneceğiz, şüphe etme. Fitnat Mikail'e kısa bakışıyla selam verdi ve ofisine sıvıştı. En azından düzgün bir erkek geldi sonunda ya. Adam genişçe gülümseyerek onu kasvetli bir koridorda evine götürdü. Bir evi tanımak onun kalbinden, yani şöminesinden başlamalı. David uzun beşik kapıyı iki eliyle itti ve kenara çekilerek kızın içeri girmesine izin verdi.
Burayı ne güzel bir hale getirmişler böyle. Sakinlerini tanımaya ise benimle başlamalı. Umarım Mikail ciddiyetiyle ikizlerini bozmamıştır. David e, kızı yanan şöminenin yanından geçirdi ve geniş bir bar tezgahının arkasında durdu. Aslında bu ev tanışıklığımın Mikail ile başlamadı. Aslında bu evle tanışıklığım. Evinizin verandasında bir adamla çarpışıyorduk neredeyse. O halde çok üzgünüm. Kesi, Kesieldi mümkün olan en kötü seçenek. Size ne dedi kim bilir. Pek bir şey söylemedi. Sadece işinin tehlikeli olduğunu ima etti. Açıkçası bizi, bizi bahsettiği o tehlikeden korumak onun görevi. Ama korkmayın. Sizin zarar görmenize izin vermem. David ışıltılı bir şekilde gülümsedi ve her türlü alkolün bulunduğu rafa döndü. Teşekkürler ama başımın çaresine bakabilirim. Adam hızla döndü ve merakla kıza baktı. Gerçekten mi? Herhangi bir vaka yaşanmış mı? Bana saldıran hastada bir yara izi bile bırakmadı. David ıslık çaldı ve onaylayarak gülümsedi. Cecil'e diline dikkat etmesi gerektiğini söylemeliyiz. Ya da söylememeliyiz. O da sonunda biraz görgü kuralı öğrenir. Bazı seçimler itibarını İki bardak tıngırdayarak masanın üzerine koydu. Bana katılır mısın? Konuşkan biri sanırım bu konuda daha iyi davranır. Çok boş yapacağın gibi ama okey, o zaman sevgili YouTube <laughs> part biri burada bitiriyoruz. Ben bir kısa bir bakış attım açıkçası. Bakayım izlenirse oyun devamını oynarım. İzlenmezse ben kendim oynarım. Yani YouTube'da da olsun diye videosunu koymuş olacağım. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Beğendiyseniz de bir like'ınızı alırım. Bay bay. Görüşürüz.
Ya bari dokuz olsun.
Hayır efendim, ben ne diyorsam o olacak. Sekiz dedi mi sekizde yatılacak.